Herkese merhaba bitki sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugün yılan kaktüsü veya parmak kaktüsü olarak bildiğimiz bu kaktüs özellikle kış mevsiminde nerede durmalı? Bu soruya cevap vereceğim. Bu oldukça sıkça sorulan ve merak edilen bir soru. Biliyorsunuz kaktüsler çok dayanıklı bitkiler. Yazın sıcağa maruz kalırlar ve kışın soğukta gayet dayanıklılar. Ama yazın haftada bir sulama yaparken kış mevsiminde daha seyrek, hatta yağışlı ve zirai don olduğu zamanlarda hiç sulama yapmamalıyız. Bu kaktüsler kar yağarsa direkt kar üstlerine gelmemeli. Çünkü kaktüslerinizi donarak kaybedersiniz. Eğer balkonda açık havada da almışsanız ve yağmur yağıyorsa da sürekli yağmurun altında kalmamalı. Çünkü kaktüsler biliyorsunuz sudan hoşlanmıyorlar ve sürekli yağmur yağarak saksımız yaş kalırsa kök kayıpları yaşanır. Ben o şekilde balkonda yaz kış balkonda tutuyorum. Kış mevsiminde dinlenmeye geçerler. Onun için gelişim beklemeyin. Fakat soğuk görmeliler ki bahar mevsiminde de güzel gösterişli çiçeklerini açsınlar. Ben sadece bu videoyu çekmek için içeri aldım. Çünkü balkon çok gürültülü, çok ses oluyor. Onun için gördüğünüz gibi ne kadar sağlıklı. Eğer böyle sağlıklı gelişen kaktüsleriniz olsun istiyorsanız sadece bu yılan kaktüsü değil, tüm kaktüsleriniz mutlaka soğuğa maruz kalmalılar. Bunlar çok dayanıklı. Zaten görüldüğü üzere suyu bünyesinde saklıyor. Yani bu suya ihtiyaç duymuyor. Ben o şekilde yapıyorum yazın. Yaz mevsiminde haftada bir kez, kış mevsiminde ise ihtiyaç oldukça, yani yağmurlu ve kar yağdığı zamanlarda sulamayı bırakıyorum. Bitkiler de dinlenmeye geçiyorlar ama bahar mevsiminde tekrar sağlıklarına güzel gelişimler gösteriyorlar. Evet, siz de kaktüs sevenlerden misiniz? Sizde hangi kaktüsler var? Yorumlar kısmına yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, bir bitki sever, bir bitki bağımlısı olarak. Evet, takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.